Merhabalar. Arapça öğrenme yolculuğunuzun en başına, yani temellerin temeline hoş geldiniz. Her cümlenin, her ifadenin ardında yatan o basit sırrı çözmeye hazır mısınız? Bugün dilin asıl yapı taşlarını, yani kelime türlerini öyle bir anlayacağız ki Arapçanın mantığı sizin için tamamen aydınlanacak. Hadi hemen dalalım konuya. Şimdi bakın, ekranda basit gibi görünen bir Arapça cümle var. Zehebe er-raculu ilel mescidi. İlk bakışta yani belki de bir şifre gibi duruyor, değil mi? Bu da ne şimdi diyebilirsiniz. Peki bu cümlenin sırrı ne olabilir? İşte bütün mesele bu. Şimdi birlikte bu sırrı adım adım çözeceğiz ve anahtarın ne kadar basit olduğunu görünce şaşıracaksınız. İşte o sırrın cevabı. Bu sayı 3. Evet, yanlış duymadınız. Sadece ve sadece 3. Arapçada okuduğunuz, duyduğunuz, karşınıza çıkan her bir kelime ama istisnasız her kelime bu üç kategoriden birine aittir. Bu, işimizi inanılmaz kolaylaştıran sihirli sayımız. Peki neymiş bu üç temel yapı taşı? İşte karşınızda. İsim, fiil ve harf. Veya Arapçalarıyla söylersek, ism, fiil ve harf. Bu üçünü anladığınız anda sadece kelimeleri değil, cümlenin bütün iskeletini kavramış olacaksınız. Şimdi gelin her birini renk kodlarıyla daha yakından tanıyalım.
İlk kategorimizle başlıyoruz. İsim. Yani cümlenin ne ve kim sorularına cevap veren her şey. Kısacası etrafımızdaki dünyayı adlandırmak için kullandığımız kelimeler. Varlıklar, kavramlar, aklınıza ne gelirse.
İsmin tanımı aslında çok basit. Bir insana, bir hayvana, bir bitkiye, bir yere, hatta zamana veya cansız bir nesneye işaret eden her kelime bir isimdir. Yani dokunabildiğimiz, görebildiğimiz ya da zihnimizde canlandırabildiğimiz her şeyin bir adı var ya, işte o bir isim. Gelin bu tanımı somutlaştıralım. Mesela Muhammed kelimesi, bu bir insan ismi. Ya da Cemel yani deve, bir hayvan ismi. Mescit yani cami, bir yer ismi. Ve kitap yani kitap. Gördüğünüz gibi hepsi bir varlığı adlandırıyor. İşte bu yüzden hepsi isim kategorisinde. Bu arada bu anlatım boyunca isimleri mavi renkle göstereceğiz, aklınızda olsun.
Tamamdır, sırada ikinci yapı taşımız var, fiil. Fiil dediğimiz şey cümlenin motorudur, aksiyonun ta kendisidir. Hani isimler cümlenin kimi ve nesiydi ya, işte fiiller de o kimin veya neyin ne yaptığını bize söyler.
Fiille ilgili en ama en kritik nokta şu, sadece bir eylem bildirmez. Bakın bu çok önemli. Aynı zamanda o eylemin ne zaman yapıldığını da içinde barındırır. Yani geçmişte mi oldu, şu anda mı oluyor, yoksa gelecekte mi olacak? Bütün bu zaman bilgisini bize fiil verir. Hemen örneklere bakalım. Kare yani okudu. Zehebe yani gitti.
Raca'a yani döndü. Dikkat ettiniz mi? Hepsi bir hareket bildiriyor ve hepsi geçmişte olmuş. İşte bu yüzden bunlar birer fiildir. Fiilleri de kırmızı renkle kodlayacağız. Ve geldik son kategorimize, harf. Harfler cümlenin isimsiz kahramanlarıdır. Her şeyi birbirine bağlayan o sihirli yapıştırıcı gibidirler. Onlar olmadan cümleler darmadağın olurdu.
Şimdi bu kategori için tanım çok önemli. Hemen küçük bir uyarı yapayım. Buradaki harf, bizim Türkçe'de kullandığımız A, B, C gibi alfabenin harfi demek değil. Sakın karıştırmayın. Arapçada harf, tek başına hiçbir anlamı olmayan ancak bir ismin veya fiilin yanına geldiğinde anlam kazanan kelimelerdir. Düşünün, içinde kelimesi tek başına bir anlamı var mı? Neyin içinde? İşte harfler cümleye bu şekilde yön, yer ve ilişki anlamları katıyor.
En yaygın örnekleri neler mi? Mesela fi yani bizim de da ekimiz veya min yani den dan ve tabii ki cümlenin yönünü belirten ila yani ea eki. Harfleri de yeşil renkle aklımızda tutacağız.
Harika! Üç temel yapı taşını da öğrendik. Artık elimizde mavi isimler, kırmızı fiiller ve yeşil harfler var. Şimdi ne yapacağız? En başa döneceğiz ve o gizemli cümlenin şifresini bu renklerle, bu anahtarlarla birlikte çözeceğiz. Hazır mısınız?
Ve işte yine o cümle karşımızda: Zehebe raculu ilel mescidi. Ama bir farkla, artık bu sizin için anlamsız bir şifre değil. Artık siz bu kelimelerin arkasındaki kategorileri, görevleri görebiliyorsunuz. Hadi kelime kelime parçalara ayıralım.
İlk kelimeye odaklanalım, zehebe. Anlamı neydi? Gitti. Bir eylem, bir hareket var, değil mi? Aynı zamanda geçmiş zamanı bildiriyor. O zaman bu kesinlikle bir fiildir. Rengi ne olacak? Tabii ki kırmızı.
Geldik ikinci kelimeye. Er-raculu. Anlamı adam. Hemen soruyu soruyoruz. Giden kim? Adam. Bir kişiyi, bir varlığı adlandırdığına göre bu bir isimdir. Rengimiz de belli, mavi.
Sırada üçüncü kelimemiz var. İla. Tek başına ne demekti? E-A, yani bir yönelme var. Adam gitti. Nereye gitti? İşte bu kelime isimle fiili birbirine bağlıyor ve bize yönü gösteriyor. Bu bir harftir. Rengi de tabii ki yeşil.
Ve son kelimemiz el-mescidi yani cami. Nereye gittiği sorusunun cevabı. Bu kelime gidilen yeri, bir mekanı adlandırdığı için o da bir isimdir. Ve işte resim tamamlandı. Kırmızı bir fiil, mavi bir isim, yeşil bir harf ve bir mavi isim daha. Şifre çözüldü. Cümlenin anlamı artık apaçık ortada. Adam camiye gitti.
Gördünüz mü? Arapçanın o karmaşık görünen yapısının temelinde aslında bu üç basit kategori yatıyor. Artık bir cümleye baktığınızda sadece kelimeleri değil, onların görevlerini, rollerini de görüyorsunuz. Bu parçaları tanımak ilk ve en önemli adımdı. Peki, bir sonraki adım ne mi? O parçaları alıp kendi cümlelerinizi inşa etmek. Ve emin olun, artık bunun için en sağlam temele sahipsiniz.